Bir sonraki örneğimize bakalım. Bu sefer tediye fişine bakalım arkadaşlar. Tediye fişi için ne demiştik? Kasadan para çıktığı durumlarda kullanılır. Bu da hep kasadan kasa hesabı kullanılacağı için alacaklı hesap kasa olduğu için her zaman kasa hesabı alacaklı hesap olduğu için para çıkıyor sonuçta. Kasa hesabını hiç yazmıyoruz. Burada da sadece borçlu hesapları yazıyoruz arkadaşlar. Bursa tarafını yazıyoruz yani. Buraya baktığımda ben bu soruyu şu şekilde yorumlayabilirim o zaman. 2000 TL'lik mal alınmıştır. 360 lirada KDV'si vardır. 2360 TL nereden çıkmıştır o zaman?
Cebimizden, kasadan.
Kasadan çıkmıştır diyeceğiz. Bu kadar. Bak ne diyor? Örneğimizde tamamını peşin ödeyerek mal satın alıyoruz arkadaşlar. 2360 TL'yi peşin ödeyerek mal satın alıyoruz. Mahsup fişini hangi durumlarda kullanıyorduk peki?
Ben söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
Kasayı ilgilendirmeyen durumlarda.
Evet.
Ben demiştim ama.
Burada ikiniz ortak olmuş oldunuz hadi. Burada kasa ile ilgili bir durum yoksa arkadaşlar <clears throat> mahsup fişini kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Ne yapmışız? Bak alacaklı tarafta yani Ankara tarafında yurt içi satışlar ve hesaplanan KDV var. 1000 liralık mal satmışım. 180 TL'de KDV'si var.
180 lira KDV.
Toplam 1180 TL'lik bir mal satışı yapmışım. Ama para kasaya girmemiş. Alıcı demiş ki ya benim cebimde param yok kardeşim, ben sana sonra ödeyeyim. Ne kadar vade var burada tahminen?
120.
120.
120 alıcılar 120,
1800 mü?
1180 mi?
hayır hayır bak 120 alıcıları kullandım ya. En fazla ne kadar vade olabilir?
Ha, bir yıldan az.
Aynen. Bir yıldan az vadede bu adam bana parasını ödeyecek. Bir yıldan az vadede veresiye olarak bana borçlanmış. Bak kasa hesabı yok. Burada iki tane sütun ve satırım var arkadaşlar. İkiye bölmüşüm ben sayfayı. Hem borçluları yazıyorum hem alacakları yazıyorum. Çünkü diğerinde sade kasayı ilgilendiren durumlardı. Kasayı hiç yazmıyordum. Burada bir sürü varyasyon olabilir. Hem borçlu hesapları yazıyorum hem de alacaklı hesapları yazıyorum. Ben size şunu verdiğim zaman sizin muhasebe programını açtığınızda yapacağınız tek iş ne? Gideceksin, şunların aynısını programa işleyeceksin. Düşünmene gerek kalmayacak yani. Buraya zaten adam mahsup fişinde yazmış. 120 alıcılara şu kadar yazacaksın. Alacaklı tarafa geçeceksin. 600'ü 391'e de şunları yazacaksın şeklinde bunu söylemiş.
Kaptık mı burayı arkadaşlar?
Biraz biraz.
Evet hocam.
Tekrar edeyim mi?
Evet, iyi olur hocam.
Şimdi fişleri biz 3'e ayırmıştık ya.
Hocam bir daha tekrar edin.
Evet.
Ne demiştik? Tahsil fişi, tediye fişi, mahsup fişi. Tahsil fişi kasaya para girdiğinde tahsil
Para girişi.
Para girişi.
ediyorum. Tahsil ediyorum. Kasaya para girdiği için tahsil fişinde kasayı hiç yazmıyorum arkadaşlar. Sadece bu para girişi oldu ama neyden kaynaklı para girdi kasaya? Kasa hesabı artacağı için ne tarafa yazarım kasa hesabı arttığında?
Sol tarafa.
Sol taraf. Aynı zamanda ne diyorduk biz ona?
Neyi?
Sol tarafa biz ne diyorduk?
Alacak.
Aktif. Alacak. Pasif.
Borçlu hesap değil mi? Bursa tarafı diyorduk sol tarafa. Hani Türkiye haritasından aklımızda kalacak diye Bursa solda, Ankara sağdaydı.
Tam tersi değil miydi hocam?
Olur mu canım? Bursa tarafında. Kasa Bursa tarafında yer alacaksa her zaman para girdiği için. O zaman ben buraya tahsil fişine bak şurada gördüğün gibi alacaklı hesapları yazacağım arkadaşlar. Bak gördün mü? Alacaklı hesaplar yer alıyor burada sadece. Buradaki örneğimizde kasa 1000 TL artmıştır. Nereden kaynaklı artmıştır? Bankadaki paramız 1000 TL kasaya aktarılmış diyeceğiz.
Bankada.
Bir sonraki tediye fişi. Tediyede de kasadan para çıktığı durumlarda. Kasadan para çıkarsa ne tarafa yazılırdı? Sağ tarafa yazılırdı.
Sağ.
Sağ taraf Ankara tarafı yani alacaklı taraf.
Alacak. Alacak.
O zaman kasa hep Ankara tarafındaysa bu sefer borçlu tarafı yazacağım sadece buraya. Çünkü hep kasa Ankara tarafında olacak.
Nasıl?
Kasadan para çıkıyor. Buraya da sadece borçlu hesapları yazıyorum. Kasadan para çıkmış ama bu para nereye gitmiş? Geliyorum arkadaşlar. 153 ticari mallar 2000, 191 indirilecek KDV 360. 2360 TL'lik ben mal almışım. Bunu da bak peşin ödeyerek almışım. Kasadan çıkmış diyeceğim. Mahsupta ise kasa ile ilgili bir durum yok. Diğer hesapları kullanıyorsam mahsup fişini düzenleyeceğim. Hem borçlu hesabı yazacağım hem alacaklı hesabı yazacağım. Bak borçlu hesaplar ve alacaklı hesaplar diye mahsup fişi iki bölümden oluşuyor. Diğerinde ya borçlu hesaplar oluyordu ya alacaklı hesaplar oluyordu. Tahsil veya tediyede. Mahsupta ise hem borçlu hem alacaklı var. Çünkü burada tek bir hesap kullanmayacağım ben. Kasa hesabı yok.
Yani mal satışı olmuştur, veresiye satmışımdır, mal alışı olmuştur, veresiye almışımdır. Bu durumlarda mahsup fişini kullanacağım. Buradaki örneğimizde ne yapmışız? Satış yapmışız, veresiye bir şekilde. Borçlu hesaplar 120 alıcılar, 391'e 600'de alacaklı hesaplar oluyor. Bunun muhasebe kaydını nasıl yapıyorduk? Şu şekilde yapıyorduk değil mi?
Nasıl hocam?
Bak bu sorunun muhasebe kaydını 120 büyük alıcılar hesabı şöyle 1180 TL.
Alıcılar hesabı 1180.
Geliyorum. Mal satmışım 600 yurt içi satışlar hesabı da 1000 TL <clears throat>
Oraya da yurt içi satışlar.
391 hesaplanan KDV.
satış. KDV'si de hesaplanan KDV diyelim.
391. 180.
180 TL. Bunun muhasebe kaydı bu şekilde oluyordu. Yani ben şu mahsup fişine bakarak direkt şu kaydı yapacağım o zaman. Başka düşünmemi gerektirecek bir durum yok. Bize yardımcı
Açılış kaydı mı bu?
Muhasebe. Hı.
bu mal satış kaydı, açılış kaydı değil.
Evet. Yurt içi satışlar yazdık sonuçta. Değil mi onda?
Aynen yurt içi satışları kullandım ya. Yurt içi satışları kullanıyorsam mal satış kaydıdır. Şimdi devam edelim bakalım. Ekranımızı bir temizleyelim.
Uzaktan hiç olmuyor hocam.
Olur olur, güzel olur.
Hem de hiç.
Değerlendirme sorularına bakalım arkadaşlar. Şöyle bir genel tekrar yapmış olalım.
Biri ben yapayım mı?
Evet, birinci sorumuz.
Doğru.
Birinci sınıf tacirler bilanço esasına göre defter tutarlar. Doğru mu yanlış mı?
Doğru bence.
Evet, doğru arkadaşlar. Birinci sorumuz doğru. İkinci sınıf tacirler ne defteri tutardı?
Defteri kebir miydi?
YEVMİYE defteri.
Biz tacirleri neye göre ayırıyorduk arkadaşlar?
Birinci sınıf, ikinci sınıf.
Kazandığı, aynen ikiye öyle ayırıyorduk da kazandığı paraydı önemli olan değil mi? Parayı çok kazanıyorsa çok defter tutuyordu.
Evet.
Çünkü devlet vergisinin peşine düşüyordu orada. Ama parayı az kazanıyorsa tek bir defter tutması yeterliydi. Biz buna ne defteri diyorduk? Bilgisayarlı muhasebede yaptık.
Günlük de. Günlük defter. Defteri kebir.
İşletme defteri.
İşletme defteri diyoruz arkadaşlar. Parayı az kazanıyorsa ikinci sınıftır bu adam. Tamam mı? O zaman işletme defteri tutuyor diyoruz. Parayı çok kazanıyorsa bilanço esasına göre defter tutuyordu. O zaman YEVMİYE, defteri kebir ve envanter. 3 tane defter tutuyordu.
Cevabımız birinci sınıf tacirler bilanço esasına göre defter tutarlar.
Evet.
Doğru olacak. 2. Açılış kaydı açılış bilançosundan faydalanarak düzenlenir.
Doğru.
Evet, doğru.
Doğru.
Bunun örneğini geçen hafta yapmıştık. Bilanço vermiştim size. Açılış kaydını yapın demiştim. Açılış bilançosuna bakarak açılış kaydını düzenliyoruz. Bu da doğru. 3. YEVMİYE maddesine.
Hoparlör üflemeyin ya. Ya sesinizi kapatın, çok kötü ses geliyor.
Evet, seslerimizi arkadaşlar biraz sessiz bir ortama geçelim. YEVMİYE maddesine tarih yazmaya gerek yoktur.
Yanlış.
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 Yazılır.
Evet, çok güzel. Yanlış olacak arkadaşlar.
Tarih, sıra numarası var.
Tarih, sıra numarası mutlaka yazıyoruz. Ha, biz bazen
Evet.
Evet.
aniden soru soruyor bize. Orada tarih falan vermiyorum ama normal
Ay hocam dördü bana sorun.
Borçlu hesap. Borçlu hesap.
yazmamız lazım. Dördüncü soru.
Dördü ben yapayım mı?
Dördü tamam sen yap. YEVMİYE defterinde borç ve alacak tutarları birbirine eşit olmayabilir.
Yanlış. İki taraf da birbirine eşit olacak.
Aynen. Yanlış olacak arkadaşlar bu.
Bu sadece bilançoda geçerli değil miydi?
Olur mu? YEVMİYE defterinde de geçerli.
YM defterinde de aynısını dediniz.
Bilançoda aktif toplam ve pasif toplam birbirine eşit olacaktı. YEVMİYE defterinde de aktif ve pasif birbirine eşit olacaktı.
Sermayeyi buluyorduk.
Mizan düzenledik. Defteri kebirlere bakarak. Değil mi? Geçen hafta mizan yapın demiştim.
Evet.
Evet.
Orada da alttaki toplamlar birbirine eşit olmazsa mizan tutturamamış oluyorduk. En başa dönüyoruz nerede yanlış yaptık diye. Bilançoda, YEVMİYE defterinde, mizanda her zaman eşitliği arayacağız arkadaşlar. Eşitlik yoksa ya ben bir yerde yanlış yaptım deyip geri dönüp bakacağız, kontrol edeceğiz. 5. YEVMİYE defterinin diğer adı, evet sen yap Betül, büyük defterdir.
Ben yapayım mı? YEVMİYE defterinin diğer adı günlük defter değil mi hocam?
Evet, günlük defter.
Yanlış.
O yüzden bu yanlış olacak arkadaşlar.
Yanlış.
YEVMİYE defterinin diğer adı günlük defter değil. 6. İşlemlerin YEVMİYE defterine yazılmadan önce kaydedildiği, yetkili kişilerin imzalarını taşıyan ve YEVMİYE bilgilerini içeren fişe muhasebe fişi denir.
Doğru.
Doğru.
Doğru olacak arkadaşlar bunun cevabı.
Evet.
Demin anlattığım şeyler aslında muhasebe fişleriydi. Neydi bunlar? Tahsil, tediye, mahsup.
Mahsup.
YEVMİYE defterinde bize kolaylık sağlasın diye tutuyorduk biz bu fişleri. YEVMİYE yazılmadan önce kaydedildiği fişe biz o zaman muhasebe fişi diyeceğiz. Cevabımız doğru. Geldik 7'ye. Bankaya para yatırıldığında,
Ben yapayım mı?
Tamam, sen yap. Bankaya para yatırıldığında işlem tediye fişine yazılabilir. Bak, bankalar hesabı artmış.
Hocam söyleyeyim. Para yatırıyor. Tediye para çıkışı oluyor. Bu da bankaya para yatırıyor. Bence yanlış.
Yani o aç doğru diyorsun. Ama soruyu mesela şöyle sordum. Kasadaki parayı bankaya yatırdığında işlem tediye fişine yazılabilir.
Ödeme yapmış oluyor. Doğru.
Aynen. O zaman doğru olur arkadaşlar.
Ben yapayım deyince birileri atlıyor ya, sinir oluyorum.
Bu soru biraz yani muğlak olmuş, arada olmuş.
Onu ben yapayım mı hocam 8'i?
Şöyle buna
Kasaya nakit.
yanlış diyelim. Bu yanlış olacak.
8'i ben yapayım mı hocam?
Ama eğer şöyle derse, kasadaki parayı yatırmış derse her zaman tediye. Bak, tediye ve tahsilde hep kimi arayacağız biz? Hangi hesabı?
Ne hocam?
Tahsil ve tediye fişinde hep hangi hesabı göre yapıyorduk biz?
Kasa.
Alıcılar?
Kasa. Tamam mı? Kasa varsa ya tahsil fişi düzenleyeceğim ya tediye. Kasa varsa ya tahsil ya tediye. Aşağıdaki hesaplardan, aşağıdaki fişlerden hangisinde kasa hesabı bulunmaz? A. Mahsup, B. Tediye, C. Tahsil.
Mahsup.
A.
Mahsup. Evet arkadaşlar. Ya mahsup olacak.
Mahsup.
Mahsupta kasa bulunmaz. Ama diğer ikisinde tahsilde ya kasadan para çıkıyor. Pardon, tahsilde kasaya para giriyor. Tediyede de kasadan para çıkıyor demiştik. 8.
Ben yapayım mı?
Betül sendeyiz. Kasaya nakit girişi olduğu durumlarda düzenlenen fişe kasa tahsil fişi denir.
Doğru hocam.
Evet, cevabımız doğru arkadaşlar.
Neden girdi, niye gitti falan hep ondan soruluyor.
Aynen. 9.
İşletme muhasebe.
İşletme muhasebe fişi kullanıyorsa YEVMİYE defterine en geç 45 gün içinde kayıt yapmalıdır.
Doğru.
Doğru.
Aynen, bunu önceden görmüştük.
Bunu geçen sene görmüştük.
45 gün içerisinde kayıt yapmalıdır arkadaşlar.
Evet.
10.
O da doğru hocam.
soru.
Muhasebe fişleri kullanmak zorunda.
Muhasebe fişini kullanmak zorunlu değildir.
Doğru.
Doğru arkadaşlar.
İsteyen kullanıyor, isteyen kullanmıyor.
Zaten bir önceki soruyu doğru yapıyorsan buna da orada onu yorumlayarak gidebilirsin. Ne demiş? Muhasebe fişi kullanıyorsa. Demek ki zorunlu değil diyeceksin. O zaman 10. soru da doğru olacak.
Kullanmıyorsa kullanmıyorsun.
Aynen. Doğru olacak arkadaşlar. Bu da modülden aldığım bir değerlendirme sorularıydı arkadaşlar. Buna bakarak aynı şekilde yapabilirsiniz.
Şimdi ne kadar süremiz var bir bakayım. Diğer kayıtlara geçelim mi? Geçelim ya. Şimdi sizlerle kur farklarını göreceğiz. Kur farkı ne demek?
Ben bir hazırlayayım.
Hiç günlük hayatında duyan var mı kur farkını?
Duydum da.
Neyle ilgili olabilir?
Kur şey mi? Dolarla ilgili falan mı hocam?
Dolarla ilgili, euro ile ilgili,
Wow. Evet.
Japon yeni ile ilgili,
Parayla ilgili.
riyal ile ilgili. Bu Türk parası hariç arkadaşlar. Dünya üzerinde bulunan diğer, sterlin olabilir.
Sterlin. Sterlin.
Türk parası hariç dünya üzerinde bulunan diğer bütün para birimlerinden oluşacak farka biz kur farkı diyoruz. Nasıl
İki farklı
Onları da mı hesaplayacağız?
oluşacak fark? Şöyle arkadaşlar.
hocam iki farklı ülke arasında gerçekleşen.
Şimdi sen gidiyorsun bugün dolar aldın. <clears throat> Ne kadardan aldın? Şu an 7.80 mi dolar? 7.80'den dolar aldın. Yarın gidiyorsun bozdurmaya. Dolar 8 lira olmuş. O aradaki 20 kuruşluk fark işte kur farkı. O zaman biz yabancı para birimlerinin hepsine kur diyeceğiz arkadaşlar. Türk parası hariç dolar, sterlin, euro, yen, yuan gibi. Bunların hepsine biz kur diyeceğiz. Arada oluşan farka da kur farkı diyeceğiz. Bizim burada karımız veya zararımız olabilir. Bu aradaki kar veya zararı da şimdi kambiyo karı veya kambiyo zararı diye nitelendirip bununla ilgili kayıtları yapacağız. Şimdi
Bu sayfa kaçta?
bu yok, bunu defterinize yazacaksınız arkadaşlar. Bunu modüle yazmamışlar. Para kasa hesabına hangi kurdan girmiş ise çıkarken de aynı kurdan giriş yapılır. Yani şunu diyor bize. Sen 6,5'tan kasaya soktun parayı. Doları diyelim ki 6,5'tan soktun kasaya. Çıkarken de 6,5'tan kayıt yapacaksın. Aradaki farkı gidip kar diye veya zarar diye kaydedeceksin. O arada
Ama sürekli değişiyor.
işte değiştiği günü baz alarak yapacaksın. Şimdi örneklerimizi daha iyi anlayacaksınız onu. Hangi gün sattıysan o günün satış fiyatına göre aradaki farkı gidip kâra veya zarara yazacağız arkadaşlar. Evet, kar varsa 646 kambiyo karına, zarar varsa 656 kambiyo zararına atacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Biraz daha ayrıntısına girelim.
Bunu yazalım mı?
<clears throat> Aynen, aslında burayı yazalım ya. Ben bekleyeyim sizi. Şurayı yazalım arkadaşlar.
Defteri ne diye başlık atak? Başlık falan atalım mı? Ne bileyim.
Deftere şöyle diyelim. Varlık hesapları diyelim. 10 hazır değerler diyelim.
100 kasa hesabı diyelim ve kur farkları diyelim arkadaşlar. Ben şimdi yazacağım buraya. Aynı benim gibi yazabilirsiniz. Ana başlığımız ne bizim artık? Varlık. Şöyle diyelim hatta.
Varlık hesapları.
A. Varlık hesapları. 1. Dönen varlıklar. 10. Hazır değerler. 100. Kasa hesabı. Şimdi bunun altına da bunu da alalım. Orta başlık atalım. Kur farkları oluşması durumunda deyip şunu yazalım arkadaşlar. Evet, siz yazın, geliyorum ben şimdi.
Millet ses verin.
Evet. Ayşe. İyi.
Oturuyorum ben de.
<laughs>
Aslı videoyu çekip mi atayım, görüntülü mü atayım?
Görüntülü ara da anlatırsın.
Ayşe.
Kanka görüntülü alayım da şimdi detayları var ama. Heh.
Arkadaşlar dersi kaydediyorum. Bu dersi YouTube'a açacağım, haberiniz olsun.
Ay.
Hocam demeyin ya.
Atın hocam.
Allah konuşuyorduk bize konuş.
Aynen, YouTube'dasınız, ünlü olacaksınız.
Hocam ben fark ettim ya siz hep sorulara başkalarının adını veriyorsunuz. Hiç benim adımı vermemişsiniz. Cansel'i gördüm ben. Hatice'yi gördüm. Ama Ayşenur yok.
Onlar geçen seneki öğrencilerim ya, onlar o sınıfta şirketler muhasebe işlemiştik. O yüzden. Şimdi bu sene soruları sizlerin adını veririm.
Ben de adımı görmek isterim.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
<laughs>
Ne demek? Yazdık mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır hocam.
Bekliyorum.
Kırmızıyla yeşili mi yazacağız hocam?
Ne görüyorsan.
Ya ben bu şekilde yazdım. Nasıl anlıyorsan öyle yaz. Mesela ben kambiyo karını para girişi diye yeşil yaptım. Zararı da para çıkışı diye kırmızı yaptım.
Yazdık mı?
Hayır. Çok az.
Bu saatte kim ev işi kurduysa süpürge sesi geliyor.
Hocam
Ben.
bu daha yeni işlediğimiz tahsil tediye mahsuptan bize özel sorular soracak mısınız?
Ya o aslında yevmiye kaydı gibi bir şey. Yevmiye kaydı sorularıyla aynı. O yüzden sormam ayrıyeten. Yani şu tarz sorular sorabilirim.
Anladım.
Kasadan para çıkışı menkul kıymetten dolayı elimizde taşınabilir, hızlı satılabilir, elden çıkılabilir varlık olduğunda bu varlığın satışı veya alışında elde ettiğimiz kar veya zararı buraya atıyoruz arkadaşlar.
Hocam kambiyo ne?
Kambiyo diyoruz biz bunlara. Mesela çek olabilir. Bir kambiyodur çek. Senet bir kambiyodur gibi. Dolar, euro bunlar da kambiyo gibi değerlendiriliyor. Burada arkadaşlar %02 isimli bir ben defteri kebir hesabı oluşturdum. Normalde biz ne yapıyorduk? Kasa hesabını yüze yazıyorduk. Ama kasa hesabının altında yeni hesaplar varsa, bu para kasaya girmiş ama aynen 01, 02, 03, 04 diye yardımcı hesaplar oluşturabilirdik.
01, 02 diye başlıyor.
Ben mesela %02 dolar kasası diye yaptım. %03 euro kasası, %05 ne diyebiliriz? Dinar kasası gibi, Arap para birimi gibi kullanabiliriz. Şimdi %02 dolar kasasına baktığımda artışlarım nereden oluyordu benim kasa hesabında?
Soldan.
Soldan.
Soldan oluyordu değil mi? Bak sol taraftan artmış gördüğün gibi. Alırken nereye yazıyorum? Sol tarafa. Satarken de elimdeki kur azaldığı için para azaldı. Ne yapacağım?
Sağ taraf.
%02'ye sağ tarafa yazdım. Ama bak alırken de alış kuruyla kaydediyorum. Hocam satarken de alış kuruyla kaydediyorum. Hem alırken hem satarken buraya alış kuruyla kayıt yapacağım. Anladık mı? Şimdi örneğimize geçince güzel oturacak bu kafanıza arkadaşlar.
Evet.
Hemen bir sonraki şeye geçeyim ben. Burada aradaki farkı nereye atıyoruz ona bakalım. Eğer satış kuru alış kurundan fazlaysa 646 nolu hesaba atıyoruz. Neresi burası? Kambiyo karı. Tam tersi. Alış kuru satış kurundan fazlaysa bu sefer kambiyo zararını atıyoruz. Örnek.
İşte bunu yazalım.
Aynen bunu yazalım arkadaşlar. Ben de o ara anlatayım size. Bu arada 1,5 dakikamız kalmış.
Hemen bitmeden anlatayım.
Hocam bence gruba atın, yazmakla vakit kaybetmeyin.
Tamam, gruba da atarım bunu. Örnek, doları 7.80'den aldın. Burayı da kabul edelim. 7.80'den aldın. 8'den sattın. Satış kurun daha mı fazla?
Evet.
Evet.
Aynen. Yani sattığım miktar daha fazla. Zaten kafandan yaptın hemen bunu. 7.80 almışım. 8'den satmışım. 20 kuruş karım var. Bunu biz kambiyo karına atıyoruz arkadaşlar. Tam tersi. Doları 8'den almıştın. 7.80'e düştü. Sattın. 20 kuruş neyin var? Zararın var. Bunu da kambiyo zararına atıyoruz.
Zarar.
656.
Ama hocam siz demediniz mi? Eğer 6'dan aldıysa 6 ile bitmek zorunda.
Tam anlamadım ne dediğini.
Hani mesela 6,5'tan arttıysa 6,5'la da azalıyor dememiş miydiniz? Hani eşit bitmek zorunda dememiş miydiniz?
6.5'tan aldıysa kayıtta tabii o şekilde kullanacağız. Yani 100 kasa hesabında biz gidip ondan kayıt yapacağız. Ama aradaki farkı gidip 7.80'den aldım 8'e sattım ya, 20 kuruş fark var.
Hı hı.
O 20 kuruşu kar veya zarara atacağım. Yine aldığım fiyattan yazacağım onu 100 kasaya. Tamam.
Tamam.